Kıymetli misafirler, tüm hazirunu hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. İçeceksen ya Kevser'den ya da aşk şerbetinden iç. Halini gören ar etsin, kalmaz rindane desinler. Yerin yurdun kabir olsun, gelmeden sen ölüme git. Falanın yurdu yürektir, değil meyhane desinler. Ya sen de ol bir İbnül Vakt ya da sırtını dön asra, yanında duran Adem'e ancak zamane desinler. Öyle bir yaz ki destanı önce kendi yüreğine, söze döktüğün dem ona müthiş şahane desinler. Yarın yanında cüce kal, fakat bir başkaca yerde dik dur yaltaklanma endamına minare desinler. Dilini hakkın sözüyle öyle parlat kalayla ki, bülbül olup ötende pas tutmaz kemane desinler. Çeşmine sen perde ol da bakma birden namahreme, onun gez gözleri gezmez öyle hane hane desinler. Kanını damla damla sun vatanın öz toprağına, savleti eyledi düşmanı tane tane desinler. En son öyle bir şiire başla haykır ki barani, içirdi sanki ab-ı hayat kane kane desinler. İçirdi sanki ab-ı hayat kane kane desinler. Teşekkür ederim.
Bilmezler yalnız yaşayanlar nasıl korku verir sessizlik insana. İnsan nasıl konuşur kendisiyle, nasıl koşar aynalara, bir cana hasret bilmezler. Sayın Remzi Kara'yı Hasret Dolu Gurbet Akşamları şiirini okumak üzere sahneye davet ediyorum.
Mikrofonu alabilir miyim?